İzlanda ve İspanya'daki volkanik patlamalar üzerine Türk ve Pakistanlı bilim adamları harekete geçti. Araştırma yapan bilim adamları Türkiye'nin aktif Nemrut, Sübhan ve Tendürek yanardağlarının aktivitelerini de uydu verilerinden harekete ve analiz edeceklerini ifade ettiler.
Şimdi burada İzlanda'daki Reykjavik volkanının yarımadasını görüyoruz.
Geçtiğimiz Mart ayında İzlanda'nın Reykjavik kentinde patlayan Fagradals Yanardağı üzerinde çalışma başlatan bir Pakistan ve 4 Türk bilim adamı uydu verilerinden bir takım analizler yaptı.
Araştırmamız tamamıyla uydu verilerinden aldığımız bir takım analizlere dayanmakta. Reykjavik volkanı İzlanda'da patladıktan sonra çok fazla milyon metreküp lav akışını gözlemledik. Ve aynı zamanda zehirli gazlardan olan sülfürik asit ve karbondioksit gazlarının çok yüksek bir şekilde atmosfere salındığını gördük. Bunlar tamamıyla bizim hem İzlanda Meteoroloji Ofisi, İMO dediğimiz ofisten aldığımız kimyasal veriler ve aynı zamanda da uydudan aldığımız verilerle bir şekilde gerçekleşti.
Bilim adamları volkanın patlamadan önce ve patlama anında atmosfere karbondioksit, sülfürik asit ve su buharı saldığını keşfetti.
Güney taraf her ikisi farklı levhalara ait.
Bilim insanları makale hazırlarken bu kez İspanya'nın güneybatısında Kanarya Adaları bölgesindeki La Palma Adası'nda bulunan Cumbre Vieja Yanardağı'nda patlama meydana geldi. Yapılan araştırmalar sonucunda İspanya'daki volkanik patlamada da İzlanda'daki volkanik patlamayla aynı şekilde atmosfere zehirli gazların salındığı tespit edildi.
Ve bu depremler her defasında atmosfere zehirli gaz salınımı yaptılar. Hem Jeomatik Mühendisliği bölümü hem Jeofizik Mühendisliği bölümü olarak bunların ortak analizini gerçekleştirdik. Ortak analizimiz sonucunda litosfer dediğimiz taş küre, atmosfer dediğimiz gaz küre ve atmosferin üst katmanlarında olan iyonosfer, yani iyonize tabaka arasında buradaki volkanik patlamanın sonucu oluşan sülfürik asit ve karbondioksitin izlerine rastladık.
İzlanda ve İspanya'daki araştırmalardan yola çıkan bilim insanları, Türkiye'de aktif olan Nemrut, Süphan ve Tendürek volkanlarının aktivitelerini aynı bilgiler doğrultusunda uydu verilerinden hareketle analiz edecek.
Biz bunu çalıştık ve bir makale haline getirdik. Bir hafta bu makalemizi tamamladıktan yaklaşık bir hafta sonra İspanya'nın güneyindeki Kanarya Adaları'nın patladığını gördük. Ve Kanarya Adaları'ndaki oluşan mekanizma Reykjavik volkanıyla oluşan mekanizmayla aynı. Şimdi biz Kanarya Adaları'nda oluşan volkanik patlamanın patlamadan önce atmosfere saldığı sülfürik asit ve karbondioksit ve eğer bulabilirsek su buharını tespit etmek üzere tekrar uydu çalışmalarımıza başladık. Dolayısıyla buradan yola çıkarak gerek Reykjavik İzlanda'daki volkan, gerek Kanarya Adaları'ndaki volkanizma, Ve buradan yola çıkarak ülkemizdeki aktif volkanlar olan Nemrut Volkanı, Süphan Volkanı, Tendürek Volkanı, Doğu Anadolu'da bulunan bu volkanların aktivitelerini buradan çıkardığımız bilgiler doğrultusunda yine uydu verilerinden hareketle analiz edeceğiz.
Sevgili izleyiciler, bu son derece güzel bir gelişme. Neden güzel? Dün koronavirüsle ilgili Van 100. Yıl Üniversitesi'nin neden Van Gölü üzerinden bir çalışma yapmadığını, bu sprey çalışmasını bir başka üniversitenin hocaları Ankara'da, İstanbul'da bunun analizini yapmış ve sonra konuyla ilgili kamuoyuna bilgi vermişlerdi. Bu iş Van 100. Üniversitesi'nin işi demiştim. Sayın Rektörü bu konuda göreve davet etmiştim. Tekrar ediyorum, işte bakınız yanardağlarla ilgili, Süphan ve Tendürek'le ilgili bir çalışma başlatmış değerli hocamız. Ortaya bir değer koyuyor. Bir fikir koyuyor, düşünce koyuyor, yani çalıştığını gösteriyor. Ama Van 100. Yıl Üniversitesi'nin işte Van Gölü'nün nelere faydalı olup olmadığını genel bir çalışmayla Türkiye gündemine getirmeleri kaçınılmazdır. Yoksa eğer siz bunu yapmazsanız sınıfta kalırsınız. Bir başka üniversitenin hocaları gelir burada analizler yapar, testler yapar, gider Van Gölü üzerinden kendi lansmanını yapar, çalışmalarını ortaya koyar. Yapsın mı? Yapsın tabii ki. Van Gölü üzerinden herkes çalışma yapsın, tanıtımını yapsın. Ama ilk iş, öncelik Van 100. Yıl Üniversitesi'nde konuyla ilgili hocalarımızdır. Hatırlatmakta yarar görüyorum.